Merhaba arkadaşlar. Bugün annelerimiz bize bir oyun hazırladı.
Bugün
Yemek oyunu.
annelerimiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annelerimiz, pardon annelerimiz değildi.
Bugün annelerimiz, annelerimiz
Annemiz ve ablamız bize yiyecek hazırladılar. Ee, onlar numaralandırıldı. Onları yiyeceğiz biz. Yalnız bilmiyoruz ne olduğunu.
böyle
Onları yiyeceğiz ve ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
ne olduğunu tahmin edeceğiz.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım oyuna.
Şimdi biz gözümüzü kapatacağız. Çünkü görmememiz gerek yemekleri.
Ee,
Tahmin edeceğiz çünkü.
göz bantlarımız var, kapatalım.
Hadi gözümüzü kapatalım.
Despacito. Na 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 na. Na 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 na. Görünmüyor gözüm. Despacito.
Şimdi biz göz bandımızı taktık. Yani göz kapatmamız için. Anne, annemiz bize yemek verecek. Biz tatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Evet kızlar, şimdi birden dörde kadar bir sayı istiyorum sizden.
Üç, üç. Hayır iki. Üç, üç, üç.
Bravo.
Ağzımdan çıkarabilir miyim?
Hayır.
Ben
Şimdi tekrar bir sayı istiyorum.
İki. Hayır değil mi? Lütfen dört. Dört hadi bari.
Bravo.
Buldum ben.
Bravo. Evet kızlar, şimdi tekrar bir numara.
İki dedik. İki, iki. Hayır bir dedim bir. Ya iki. Bir, iki, bir. İki. İki.
Look at my neck, ain't got no money to pay me respect. Ain't no budget when I'm on the set. If I like it, then that's what I get, yeah. I want it, I got it. I want it, I got it. I want it, I got it. I want it,
Buldum. Ben de buldum. Güzel bir tadı var. Buldum ben.
Söyleyin.
Üzüm, üzüm, üzüm. Kuru üzüm.
Aferin.
Son kalan yani bir.
Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like
Ama kötü bir tadı var. Ben bunu beğendim aslında.
Ne olduğunu tahmin ediyor musunuz?
Ben bulamadım. Olur, yakıyor ağzımı.
Üzüme benzeyen bir şey.
Yakıyor ağzımı.
Ne?
Ben bulamadım. Pes.
Kuru erik.
Eee. Anne al şunu.
Galiba son bir tane daha kaldı.
Al şunu.
Değil, bu sefer beş.
Tamam beş tane.
Hadi deniyoruz.
Beş.
Sayı beş.
Ver. Ben buldum.
Ben de buldum.
Ne?
Jelibon.
Güzel miydi?
Hı hı.
Tamam.
Açalım.
Şansınızı.
Hadi altıncı.
Ablam getirdi şimdi mutfaktan.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the jeweler, I put rocks all in my watch. I like sexes from my exes when they want a second chance. I like proving niggas wrong, I do what they say I can't. They call me Cardi, Cardi, banging body, spicy mommy, hot tamale, hotter than a Somali, fur, coat, Ferrari, hop up the stoop, jump in the coupe. Big dip on top of the roof, flexing on bitches as hard as I can. Eating halal, driving a lamb. So that bitch, I'm sorry though. Got my coins like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this shit like cardio. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brain. Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah. I need the dollars. Cha-ching. Beat it up like pinata. Uh, tell the job close the curtains. That bitch make you nervous.
Digo perico pim pim, billetes de cien en el maletín. Que retumbe el bajo, Bobby Valentín, yeah. Aquí prohibido mal, dile Charitín, que per pico le tengo claritín. Ya llego a la disco y se forma el motín.
Diamond District in the chain.
Bad Bunny, baby, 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 baby.
Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brain. Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah.
Ablamız bize şaka yapmıştı.
Tadı çok kötüydü, ağzımız yandı.
Şaka yapmış.
Ee, böyle çok eğlendik.
Biraz köpüklerle oynadık.
Eğlendik yani.
Tabii ev biraz şey oldu da temizleriz daha sonra.
Çok garipti.
Çok garipti.
Çok garip bir şakaydı.
Şok olduk, böyle konuşamadık. Siz yaparsanız eğer ağzınıza yapmayın.
Biz çok eğlendik. Tadı çok iğrenç.
Çünkü tadı çok ekşiydi, ağzımızı yakıyordu. Ee, yaparsanız da annenizden izin alın ve yaparsanız yüzünüzü yıkayın.
Annenize sorup da yapın.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
If it ain't money, then wrong number.